Mahir Karabey ve Eyüp Karabey yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Çukurca'nın Hakkari'nin Çukurca ilçe merkezinde bir kahvehanede arkadaşlarıyla birlikte oturuyordu. Gece saatlerinde arkadaşları Arafat Tek ve Mehmet Ertunç'la beraber kahvehaneden ayrılarak evlerine gitmek üzere yola çıktılar. Evlerine yakın bir mesafeye geldiklerinde yirmi bir plakalı beyaz renkli Toros marka bir otomobil yollarını kesti. Aracın içinde dört sivil giyimli kişi çıkarak kimlik kontrolü yaptıktan sonra Mahir Karabey ve Eyüp Karabey'i zorla arabaya bindirdi ve oradan uzaklaştı. Bu olaya Arafat Tek ve Mehmet Ertunç şahit oldu. Aynı akşam Arafat Tek ve Mehmet Ertunç da Çukurca Emniyet Müdürlüğü tarafından gözaltına alındı ve ertesi gün serbest bırakıldı. Arafat Tek ve Mehmet Ertunç araçtan inen dört kişinin Mahir Karabey ve Eyüp Karabey'in ifadelerini almak için karakola götüreceklerini ve ardından serbest bırakacaklarını söyledi. Oğullarının götürüldüğü haberini alan baba Recep Karabey hemen Çukurca İlçe Jandarma Komutanlığı, Emniyet Müdürlüğü, Cumhuriyet Başsavcılığı ve Kaymakamlığa başvurarak durumları hakkında bilgi almak istedi. Ancak Mahir Karabey ve Eyüp Karabey'in gözaltına alındığı tüm yetkinlerce inkar edildi. Recep Karabey oğullarının akıbetini öğrenmek için araştırmalarına devam ettiyse de iki ay boyunca herhangi bir bilgiye ulaşamadı. Tam iki ay sonra yani yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan altıda Mahir Karabey ve Eyüp Karabey'in bedenleri Çukurca ilçesine bağlı Tabur Komutanlığı'nın bir kilometre yakınındaki Narlı Köyü'nün Değirmen mevkiinde bir köylü tarafından ağızlarına bez parçalar doldurulmuş ve kumda gömülü şekilde bulundu. Yapılan otopsi sonucunda yoğun işkence görmüş oldukları tespit edildi. Kol ve bacakları kırılmış, vücutlarında yanık izleri tespit edilmiş, bilekleri kesilmiş ve çelik telle boğularak katledilmişlerdi. Aile ilgili kurumlara verdiği ifadede Eyüp Karabey'in de sürekli gözaltına alındığı, işkenceye ta-, tabi tutulmasından dolayı dayanamayıp Kuzey Irak'ın Duhok şehrine gittiğini, burada dört yıl yaşadığını, sonra geri döndüğünü, döndükten sonra da gözaltına alınıp bir süre sonra serbest bırakıldığını, sekiz dokuz ay sonra da bu olayın yaşandığını anlattı. Eyüp ve Mahir Karabey doksanlı yılların beyaz Toros jargonu ile kaçırılıp katledildiler. Herhangi bir soruşturma açılmadı. Karabey ailesine sık sık bu işin peşini bırakın diyerek tehdit telefonları gelmeye başlandı. Tüm mercilere yapılan başvuru yapan baba Recep Karabey hiçbir sonuç alamadı. Dosya faili meçhul bırakıldı. Bizler bugün burada bir daha yetkililere sesleniyoruz. Mahir ve Eyüp Karabey dosyasında adalet sağlansın, kardeşlerin akıbetleri açıklansın, sorumlular adalet karşısında hesap versin.